Atla Vitsi. Vitsi de bir gün. Vitsi'nin saklanma oyunu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, <gülüyor> yedi, sekiz, <laughs> <yedi, gülüyor> <yedi>, dokuz, <laughs> on. Saklanmayan sobe. Merak ettim burada mısınız acaba? Yoksa burada mısınız? gittiniz birden nereye gittiniz böyle? Ha, oradaki sen misin Lula? Hmm. Şu uzun kulaklarım her yerden görünüyor. Bitsi ile Buff nereye saklandı hmm. acaba? Ha. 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 Buff seni bulduk. Ha? Emin misin Peaches? Of fakat senin orada ne işin var? Peki o zaman buradaki kim? Aa, tıpa tıpa O, benziyor. Hı -hı. Oh, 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 bu durumda beni sobelemiş sayılmıyorsunuz Aa. öyle değil mi? Yanılıyorsun. Çünkü şu an seni görüyoruz. Ciddi misin? O zaman sobelendim desin <laughs> <laughs> Ama farkındaysanız bitsiyi henüz bulamadık. Ne? <laughs> Vitsi indiba çiçeklerinin arasında kaybolmuş. Saklanmak için harika bir yer bulmuş. Ne dersiniz? <laughs>